Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir. Çıkan zil işaretini tümü olarak belirtirseniz yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bugün sizlere arkadaşlar çok zarif bir modelin yapılışını anlatacağım inşallah. Şöyle hemen hızlıca bilgilerimi geçmek istiyorum. Yazmam koyu yeşil 1004 numara koyu yeşil Cenk markadır. Şöyle ekranda göründüğü kadar koyu değil ama biraz daha kendi tonundan daha koyu olarak yansıyor ekrana. Ve bu yazmaya uygun bulduğum ipim de arkadaşlar şöyle Leylak marka 178 numaradır. Leylak marka arkadaşlar genelde her tuhafiyede bulunmuyor. O yüzden sizlere diğer markaların numaralarını da göstermek istiyorum. Yabalı marka 1004 veya Altın Başak marka 1004 ya da Çizmeli marka 890 numara ipi de kullanabilirsiniz. Özellikle böyle alternatif markaların iplerini de göstermek istedim sizlere. Tığım da 22.05'tir. Her zaman 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Ve oyama eşlik edecek ipimde ekru bir renk seçtim. Yeşile ekru tonlar çok yakışıyor arkadaşlar. Leylak marka 300 numara ip kullanıyorum. Ve sizleri bekletmeden de hemen modelimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Model oldukça kibar, iğne oyası tadında çok zarif bir model arkadaşlar. Dilerseniz sade yazmalara, dilerseniz de desenli yazmalara uygulama yapabileceğiniz iki sıradan oluşan harika bir model. Şöyle tığ battılarımdan bahsetmek istiyorum. Tığ battıları iki zincirle tığladım. Ben bir başka model için tığladım. Biraz sık tığlamışım ama sizler biraz daha seyrek olacak şekilde tığlama yaparsanız daha iyi olur. Böyle arkadaşlar aklıma gelen bilgileri de model akışında sizlerle paylaşacağım inşallah. Hemen hazırlığımı yapıyorum. Modelimizin yapılışına başlayalım. Birinci sıramızın arkadaşlar başlangıç kısmı bu şekilde. Oyaya başlarken ipimizi tığımızda sabitliyoruz ve herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak başlıyoruz. Şöyle ben de kaldığım yerden devam ediyorum. İpimi şöyle sık iğne ile tığ battıma sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum. Orta uzunlukta arkadaşlar Bakın orta uzunlukta bir sık iğne yaptım. Özür dilerim, bir örümcek yaptım. Bu örümceklerin boyutu arkadaşlar dilediğiniz şekilde olabilir. En kısa bu şekilde olabilir. Biraz daha uzatmak isterseniz de uzatabilirsiniz. Yani ilmekleriniz biraz daha uzun dursun isterseniz biraz daha uzun bir örümcek yapabilirsiniz. Örümceğimi yaptıktan sonra sıradaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Aynı uzunlukta örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Özür dilerim. Tekrar yapacağım burayı, özür dilerim arkadaşlar. Zincirimi çektim. Örümceğimi yapıyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı uzunlukta örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Yazmamızın arkadaşlar dört kenarı boyunca aynen bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki köşe kısmına gelinceye kadar. Köşe kısmına geldiğimiz zaman sağda 3 arkadaşlar diyelim ki bakın 1, 2, 3 ve sol tarafta da 1, 2, 3 tane tığ battı olacak şekilde 6 veya 5 tığ battı olabilir. Şöyle hemen aklınızda daha iyi kalsın diye de göstermek istiyorum. İpimi bu şekilde tığıma sabitliyorum. Şöyle köşe kısmına geldiğim zaman sağdan bakın arkadaşlar 3 tığ battı kalıyor. Bakın 1, 2, 3. İlkine şöyle ipimi sık iğne ile sabitledim. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bir zincirimi çektim. Aynı uzunlukta örümceğimi yaptım. Normalde sıradaki tığ battıyı kapatacakken arkadaşlar aynı tığ battıyı kapatıyoruz. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battıyı kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Örümceğimi yapıyorum. Ve sıradaki tığ battıyı kapatacakken arkadaşlar aynı tığ battıyı kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar aynı tığ battı içerisinde iki örümcek yaparak arkadaşlar 5 veya 6 tığ battıya uygulama yaparsanız köşelerinizde hiçbir gerilme yaşamadan güzel bir oval elde ederek köşenizi de dönebilirsiniz. Özellikle bu ayrıntıyı da sizlerle paylaşmak istedim. Birinci sıramız arkadaşlar bu şekilde. Şöyle hemen ikinci sıramızın yapılışına geçebiliriz.
İkinci sıraya başlarken de arkadaşlar böyle örümceklerimizin ilk kanadını çekerek 4 ilmeği toparlıyoruz. Bakın şimdi burada da sizlere göstereceğim. Örümceklerimizin bakın çekeceğimiz kanatlar zaten bu şekilde öne düşüyor arkadaşlar. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Örümceğimin ilk kanadını çekiyorum. Örümceğimin ilk kanadını çekiyorum. Örümceğimin şöyle ilk kanadını çekiyorum. Sıradaki örümceğimin ilk kanadını çekiyorum. 4 tane örümceğimin şöyle arkadaşlar ilk kanadını tığımda toplayarak bir sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Tabii ben şimdi aralara köprüleri işleyeceğim. Başlangıç kısmında özellikle sizlere bu şekilde göstermek istedim. 4 tane örümceği topladıktan sonra bakın arkadaşlar bu şekilde bir sık iğne ile topladık. 2 zincir çekiyorum. Şöyle ipimi tığıma bir kere doladım. Tekrar 4 ilmeğimin içerisinden giriyorum. 2 ve 2 olacak şekilde çok uzatmadan arkadaşlar 2 kere de dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma bir kere doladım. Zincirimin ve dolgumun arasından giriyorum. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma bir kere doladım. Alttaki yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma doladım. Alttaki yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma doladım. Alttaki yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgulumu kapattım. Dolguları kapatırken arkadaşlar uzatmadan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boğumlu köprüm oluştu. Zaten bunları ilk başta çekmiştim arkadaşlar. Tekrar toparlıyorum. 4 ilmeğimi şöyle bir sık iğne ile birleştirdim. 2 zincirimi çektim. Tığıma bir kere doladım. Tekrar şöyle 4 ilmekten geçerek uzatmadan 2 kere de dolgumu kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 4, 5 zincir ipimi tığıma bir kere doladım. Tekrar ilmeklerimin içerisinden girdim. Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. İlmeklerimin içerisinden değil, ipimi tığıma bir kere doladım. Zincirimin ve dolgumun arasından giriyorum. 2 kere de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma bir kere doladım. Alttaki yuvadan girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ipimi tığıma doladım. Alttaki yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım.
5 zincirimi çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İpimi tığıma doladım. Yuvaya girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boğumum oldu. Şimdi örümceklerimin bakın arkadaşlar şöyle ilk kanadını öne düşen ilk kanatlarını çekiyorum. İkincisini çektim. Üçüncüsünü çektim ve dördüncüyü çektim. 4 taneyi arkadaşlar bu şekilde çok sıkı olmayan bir sık iğne ile birleştiriyorum bu şekilde ve burada yaptığım gibi arkadaşlar tekrar 2 zincir, 4 ilmeğe girdim. 2 ve 2 olacak şekilde dolgumu kapattım ve aynı şekilde köprülerime devam ediyorum. Dilerseniz arkadaşlar burada ben 6 boğumlu yaptım. Eğer sizlerinki gerilirse, yani böyle bir bombelik oluşmayacaksa arkadaşlar, buradaki bombeler oluşmayacaksa, biraz daha böyle düz duracaksa köprülerin sayısını 7'ye de çıkarabilirsiniz. Köşelerde dahil olmak üzere arkadaşlar ikinci sıramız aynı şekilde devam ediyor. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine de kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ütülerken arkadaşlar çok böyle ütüyü mümkün mertebe en düşük ısıda ayarlayın. Çok bastırmadan, çok böyle çekiştirerek ütülemeyin. Yazmanın bakın arkadaşlar tersi de bu şekilde. Biraz böyle arkadaşlar fırfırlı durabilir ikinci kısmı ama ütülerken o tamamıyla bu bombeler yukarı kalkınca tamamıyla ortadan kalkıyor. Hiç aklınıza takılmasın. Zaten böyle bakın arkadaşlar ütüsüz bile kalıp gibi duran bir model. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğeni bırakan, yorum yazan, abone olarak bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takip eder bulursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir başka videoda, bir başka güzellikte buluşmak üzere İnşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.